kazanımlar elde etti. Libya'da neler oluyor? Medyaskop yorumcusu ve Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer'le konuşacağız. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, hoş bulduk. İyi yayınlar. Evet, Mars sonundan itibaren e, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gündemin ilk maddesi koronavirüstü. Fakat salgın devam ederken Libya'dan da haberler gelmeye devam ediyordu. Şimdi kamuoyu belli oranda bunları kaçırmış olabilir. Ama bildiklerimiz Genel Hafter'in Türkiye destekli hükümet ordusu tarafından geriletildiği, bu hafta sonunda bazı temaslar oldu. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan Sarracı ağırladı hem de Sarraj Rusya'ya gitti. Onun dışında ise az önce haberimizde de izledik, Mısır işe dahil oldu ve bir ateşkes planı ortaya koydu. Şöyle başlayalım isterseniz, neler oluyor Libya'da? Libya'da olanları, bugün olanları anlayabilmek için özellikle Nisan'ın son haftasına, 21 Nisan tarihine dönmek gerekiyor. 21 Nisan'da Rusya ilk kez, çok önem verdiği Berlin Konferansı kararlarının uygulanması açısından Berlin Konferansı'nın artık çamura saplandığını ve yeni bir müzakere masası kurulması gerektiğini açıkladı. Bu çok önemli bir dönüm noktasıydı Rusya dış politikası açısından. Bu esnada da zaten Türkiye'nin desteklediği Seraj hükümetinin Hafter karşısındaki özellikle Hafter saldırılarını durdurmuş olması hatta geriletmeye başlamış geriletmeye başladığı bir dönemdi. E, 26 Nisan'da e, Hafter'i de atayan e, Temsilciler Meclisi Başkanı Salih Rusyalı e, ticari, Rus ticari, e, dış politika ve politika müşavirleri, danışmanları aracılığıyla yeni bir barış planı ortaya attı ve dedi ki bundan sonra Libya'da her iki tarafında eşit olarak temsil edildiği hükümet ve başkanlık konseyiyle yol alabiliriz ve yeni anayasayı ancak böyle hazırlayabiliriz dedi. Bu Hafterle ile Saleh arasında bir sorun olduğunu, Rusya'nın tercihini Saleh'ten yana kullandığını bir anlamda Hafter'i devre dışı bıraktığı anlamına geliyordu o tarih itibariyle. Nitekim iki gün sonra Haftar kendisini Libya'nın tek hakimi ilan etti ama bu dünyanın hiçbir ülkesinden kabul görmedi. Rusya'da, ABD'de, Avrupa Birliği'de bunu kaygıyla karşıladıklarını belirttiler. Daha sonra Hafter Ramazan ayı ve Covid nedeniyle Birleşmiş Milletler çağrısına uyarak tek taraflı ateşkesi ilan etti. 30 Nisan 2020 tarihinde Hafter ateşkes ilan etti. Ancak Seraj bunu kabul etmedi. Ve Mayıs ayı boyunca Türkiye'nin de desteğiyle askeri alanda çok önemli başarılara imza attı. Fakat Mayıs ayı boyunca Rusya'nın özellikle tarafları müzakere masasına getirme anlamında bir anlamda Wagner'i de çekerek Hafter'in gücünün geriletilmesi anlamında perde arkasında bazı adımlar attığını görüyoruz. Bu da yine Birleşmiş Milletler kontrolünde yapılan gizli barış görüşmeleri sırasında Hafter'in 4 Nisan 2019 sınırlarına çekilmeyi kabul etmesiyle sonuçlandı ve nitekim 2 Haziran günü Birleşmiş Milletler e, Libya temsilcisi tarafların ateşkesi kabul ettiğini, 5 artı 5 görüşmelere başlanacağını duyurdu. Tüm ülkelerde olduğu gibi bu Avrupa'da da, Amerika'da da, e, Rusya'da da e, çok olumlu bir gelişme olarak değerlendirildi. Burada e, bir tip not olarak söyleyeyim. 2 Haziran'da Birleşmiş Milletler'in bu açıklaması yapıldığı için bizim Anadolu Ajansı Hafter, ateşkesi kabul etti şeklinde verdi. Oysa yabancı basın Seraj ateşkesi kabul etti şeklinde verdi. Ama netice itibariyle ateşkes kabul edildi ve 5 artı 5 görüşmelerine başlanması kararlaştırıldı. Birleşmiş Milletler kararından iki gün sonra e, Seraj Ankara'ya geldi malum. Aynı günlerde Seraj'ın yardımcısı ve e, Dışişleri ile birlikte Moskova'da temaslarda bulundular. Bu da arka e, kapı diplomasisi bağlamında sahada çok önemli gelişmeler olduğunu gösteriyordu. Burada şu ayrıntıya dikkat çekmek gerekiyor. Rusya e, bu inisiyatifi ortaya koyarken kendisi taraflar arasında e, tarafsız olduğunu vurguladığı ve Serraj'ın yetkilileriyle de görüşmeler yaptığı için e, bu ateşkes anlaşmasının farklı bir elle, farklı bir e, ülke aracılığıyla duyurulmasını tercih etti. E, burada da Sisi ve Mısır geldi ilk olarak. Yalnız burada Sisi'nin yaptığı açıklamayı biz Hafter'in tek taraflı ateşkes kabul edilmiş, kabul edilmiş, ateşkesi kabul etmiş şeklinde yorumluyoruz. Oysa orada Serraj yoktu. Zaten Hafter'i destekleyen Mısır'ın yaptığı bir açıklamaydı ama orada önemli olan Hafter'le Saleh'in bir araya gelmiş olmasıydı. Bunun kameralar karşısında yani muhalif kanatın arasında ile Hafter arasında bir sorun olmadığı Sisi'nin mevcudiyetiyle dünya kamuoyuna açık gösterilmiş oldu ve bir de bu arada 2 Haziran'da ilan edilmiş ateşkesin tekrar ilan edildiği duyuldu. Şimdi buradan itibaren de çok önemli gelişmeler oldu. Öncelikle Seraj hemen bunu kabul etmediğini açıkladı. 2 Haziran'da kabul eden Seraj, Türkiye dönüşü bunu kabul etmediğini açıkladı. Öncelikle bir defa buranın altını çizmemiz gerekiyor. İkincisi Avrupa Birliği'nden İslam Arap Ligi'ne, Birleşik Arap Emirlikleri, Almanya, Avrupa Birliği'nin tamamı hatta Fransa, Rusya Tüm ülkeler Sisi'nin bu inisiyatifini tırnak içinde e, olumlu bir şekilde karşıladılar. Bu Ocak 2020'den bugüne kadarki süreçte her zaman ateşkesi kabul eden tarafın serraj olduğu düşünülürse, ve her zaman ateşkesi reddeden tarafında Haftar olduğu düşünülürse çok önemli bir dönüm noktasıydı hafta sonu Sisi'nin yapmış olduğu açıklama. Burada e, Sisi'nin de devreye girerek e, bir anlamda Haftar destekçilerinin inisiyatiflerini sergiledikleri, daha doğrusu siyasi bir e, imaj yenilemesi ya da siyasi bir varlık sergilediklerinin de altını çizerim. Ama bu masayı Rusya'nın hazırladığını da unutmayalım. Şimdi e, Kahire toplantısından hemen sonra Sirte civarındaki çatışmalar devam etti. Halbuki Serraş kabul etse 4 Nisan 2019 tarihli, e, haritaya göre e, Hafter'in e, Silti'yi terk etmesi gerekiyordu. Eklenen buydu. İkincisi, Saleh'in hemen Moskova'ya gideceği duyuldu. Ve Saleh bir uçakla ayrıldı. E, sevgili Yörük Işık'ın takibiyle uçağın Soçi'ye kadar gittiğini tespit ettik ve biliyoruz. Ama aradan bir gün geçti. Bu defa Serraj'ın Moskova'ya gideceği açıklandı. Tüm Rus medyası Serraj'ı da Moskova'da beklemeye başladı. Ancak uçak havalandı ve İstanbul'a geldi. İstanbul'dan da geri döndü bu arada. Bugün Peskov zaten bugün için Putin'in Serraj'la bir görüşmesinin olmadığını ifade etti. Şimdi buradan şunu ifade etmek gerekiyor. Bu son derece kritik ve önemli bir önemli konuda ki Türk-Rus ilişkilerinin ana başlıklarından bir tanesi olan bu konuda Bugün Putin Erdoğan telefon, dün ya da bugün Putin Erdoğan telefon görüşmesinin yapılmamış olması bence çok önemli bir gelişme. Burada üzerinde dikkatle durulması gereken hususlar var. Tabii bunu İdlib'deki gelişmelerle birlikte de ele almak gerekiyor. Bir araya müsaadenizle. Ee, Türkiye-Rusya ilişkileri, Moskova-Ankara ilişkileri, e, İdlib'den de söz ettiniz. E, son dönem İdlib'de de birçok gelişme yaşandı. İkisini bir arada düşündüğümüz zaman, bir de S-400'lerin ikinci partisini sipariş edileceği haberleri vardı. E, bir bütün olarak baktığınızda ne görüyorsunuz şu an Moskova-Ankara ilişkilerinde? Şimdi son bir hafta 10 günden beri Türk e, Türk danışmanların Seraj'a verdikleri destekle, danışmanlıkla ve Türk askeri araçlarının yardımıyla sahada Hafter'in geriletilmiş olmasını Türk medyasında da, Türk analistler arasında da Türkiye'nin büyük bir başarısı gibi algılama boyutu var. Bunu ben de bir ölçüye kadar aynen ifade ediyorum. Hatta bu konuda İtalyanların, Ukrayna gazetelerinin işte Erdoğan Putin'i yendi ifadesini kullanacak kadar Türkiye'ye övgü dolu e, haberleri de var. Bunun da altını çizeyim. Ancak e, 26 Nisan Saleh açıklamalarından 2 Haziran'a kadar süreçte sahadaki gelişmelerde Rusya'nın askeri bağlamda yenilgisinin ötesinde yeni bir oyun planı kurma çalışmalarının olduğunu hatırda tutmamız gerekiyor. Örneğin Wagner'in çekilmesi. Ama buna mukabil Suriye'den 8-15 uçağın e, Libya'da konuşlandırılıyor olması. Yani sahada e, Rusya, Hafter'i özellikle 4 Nisan 2019 sınırlarına çekilmek konusunda ikna etti. Bunu Arap basını da yabancı basını da, bu açık kaynaklarda var. Yani bu benim yorumum e, olarak algılanmasın lütfen. Dolayısıyla Türkiye oradan elde ettiği Orada elde edilen askeri başarıyı her zaman olduğu gibi bu defa da iç politikaya yöneltecek şekilde kullanma boyutunu tercih etmeye başladı. Bu doğal mıdır değil midir ayrı bir tartışma konusu. Şunu tekrar edeyim sahada TSK'nın desteğiyle danışmanlığıyla çok net bir zafer var. Bunu da ben bizim Türk medyasındaki haberlere atfen bugün için teslim etmiyorum. Biz bunu 2 Mayıs'ta Medyascope yayınında e, sevgili Işın'la bunu teslim ettik. Hatta haftayı geriletmeye başladı TSK dedik. Zira bizim Suriye'de İdlib'teki Şubat ayındaki tırmanıştan sonra dikkatlerimizi Libya'ya çevirdiğimiz Mart ayı boyunca zaten açık kaldık. Bu çok normaldi. Dolayısıyla burada e, kritik olan son konu şu. E, Sisin açıklamalarından bugüne kadar yani bu saate kadar Türkiye olumlu ya da olumsuz herhangi bir açıklama yapmadı. Kategorik olarak reddetmedi. Desteklemesini ben zaten şahsen beklemiyorum ama e, Rusya'nın bunu beklediğini düşünüyorum. Tabii ben burada analiz yaparken Türkiye'nin pozisyonunu hemen herkes biliyor ve zaten oldukça geniş medya araçlarında anlatıyor. Ben Rusya'nın pozisyonunu ortaya koymaya çalışıyorum. Bunu yaparken de bu sakın Rusya'nın Türkiye-Rusya ilişkilerini ayrı bir kategoride, Libya'yı ayrı, Suriye'yi ayrı bir kategoride değerlendiriyormuş gibi bir anlam çıkmasını özel, özellikle e, istemiyorum. Rusya bunu bir paket olarak görüyor. Yani bizim Rusya ile ilişkilerimiz turizmden ikili ilişkilere kadar bizi her ne kadar ilgilendiriyorsa biz ne kadar istekliysek İdlib ve Libya'daki gelişmelerin derecesi ya da kalitesi de bu konulara etki yapacak bir boyut. Bugün S-400 açıklaması da S-400 açıklamasını da ben bu çerçevede değerlendiriyorum. Bugün Sayın Çavuşoğlu-Lavrov görüşmesinde turizmin ele alınmasını da bu çerçevede görüyorum. Zira Rusya'da en geç 15 Temmuz itibariyle Türkiye dahil uçak seferlerine başlanacağı yönünde haberler var. Henüz karar alınmadı. Ancak 1 Haziran'dan itibaren yurt dışına çıkışlar kolaylaşıyor. Çalışmaya gidenler, okumaya gidenler, yurt dışında evi olanlar, işi olanlar. Dolayısıyla Türkiye'nin Libya, Suriye ve türk Luz ilişkilerini bir arada dengeleme ve değerlendirmesi açısından yeniden çok kritik bir döneme giriyoruz. Umarım özellikle Suriye sahasında bir sabotajla karşılaşmayız. Aydın Sezer çok teşekkür Çünkü ediyoruz. Suriye çok daha kritik. Teşekkür çok ediyorum. Çok teşekkürler. Bunların altını çizdik. Zamanı gelince tekrar konuşmak üzere diyelim. Çok sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Medyaskop yorumcusu ve Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer'le hem Libya'da son durumu hem de Türkiye-Rusya ilişkilerini konuştuk.